Geç karşıma.
Sen nasılsın peki?
Al bir tanesini misketi.
Bunca zaman sonra evine, mahallene geri döndün.
Tamam. Fırlat bakayım.
Yine eskisi gibi yuvanda hissettin mi kendini?
İkisini birden vurdum.
E mahalle değişmiş, büyümüş. İstanbul daha bir kalabalık geldi bana.
Şimdi ben vuruyorum. Ben atıyorum şimdi, tamam mı? Sıra bende.
Darbeden sonra memleketin canı daha bir yanmış.
Vurabileceğim mi?
Üzülüyorum o biçareliğe.
Yapamadım. Lazım değil. Sen at bakayım.
Ama dışarıda olmak öyle güzel ki.
Aferin. Aferin.
Ben çok iyiyim Sevdam.
E, bütün misketleri sen kazandın. Bana misket kalmadı.
Peki ya biz? Bizi bıraktığın gibi buldun mu?
Al bakalım misketleri. Heh. Bunlar senin.
Görüşlerde heyecandan fark edememişim. Ama bir değişik geldin bana.
Nasıl değişik?
Bilmem, farklı diyeyim.
Hangimiz atıyoruz?
Annelik yakışmış sana Sevdam.
Yaşlandım yani. Değil mi? E dile kolay Mahir'im, beş yıl. Ben de aynaya her baktığımda bambaşka bir Feride görüyorum artık. Saçlarımda beyazlar çıkmaya başladı. Gözlerim çöktü. Baksana buralarımda çizgiler var artık. Rengim de biraz soluklaştı sanki.
Sen ne diyorsun be benim güzel kadınım? Ha? Gel bakayım buraya. Sen ne diyorsun öyle? Bu ahı gözlere çöken sadece mana. Benim sana olan sevdamı her geçen yıl daha da büyütüyor. Ah Feride. Kendini benim gözlerimden bir görseydin, ne kadar eşsiz bir güzelliğe sahip olduğunu anlardın. Ayrıca bırak. Yıllar değişsin ikimize de. Sadece yüreğimize değil, bedenimize de kazınsın sevdamız. Biz çizgilerimizi de, saçımıza düşen akları da beraber yaşayarak kopardık hayattan. Kaç tane şanslı kula nasip olur ki bu? El ele diz dize yaş almak. Ha?
Mahir Kara, hoş geldin. Bir daha sakın beni bırakıp gitme. Bugünümden de, yarınımdan da.
Kovsan da gitmem avukat hanım. Bak şundan haberin olsun, yandın sen. Ah bu koku.
Bin bir çeşit badeden daha çok alıyor aklım başımdan. Feride, atsam seni sırtıma, çıkarsam yukarı. Ha? Hiç özlemedin beni.
Mahir, baban salonu duyacaklar.
E olsun, odamız yok mu? Hadi gidelim.
Hayır, yapma Allah aşkına, saat daha çok erken, utandırma beni.
Ah avukat hanım, hasretiniz nasıl yakıyor içime bir bilseniz.
Sanki sadece sen özledin.
Hmm. Çok mu özledin beni?
Yo, özlemedim. Sensizlikten öldüm sadece. O kadar.
Gel o zaman.
Yapma Mahir Allah aşkına.
Gel. Gel.
Bak ya.
Hala uykun gelmedi mi senin?
Mahir saat daha on.
Hep inatçıydın, hala inatçısın Feride Kara.
Ee, ne yaparsın? Bazı şeyler değişmiyor Mahir Kara.
Peki. Onca yıl bekledim. Birkaç saatte dişimi sıkarım alimallah.
Ya hala delisin. Kim der bu adam baba oldu diye.
İşte benim derdim tasamda oğlumuz yalnız kalmasın diye Feride. E bir başına mı büyüsün çocuk? Ha? Kardeşi olmasın mı? Boynu bükük mü büyüsün? Acelem sırf bu yüzden.
Hı, tabii.
Aa, aa, siz burada mıydınız? Ben de çocuğa su almaya gelmiştim de.
E babacığım seslenseydiniz keşke. Ben getirirdim.
Ah, ah, keşke öyle yapsaydım. Yani oğlan yalnız kalmazdı o zaman.
Biz de bahçeye çıkacaktık baba ama...
Evet, bahçeye çıkacaktık biz baba.
Ha, yorulduysan salona gelelim.
Yok, yok canım. Sizin konuşacaklarınız vardır. <laughs> Biz de de torun iyiyiz. Aklınız bizde kalmasın. <laughs>
Tamam baba.
Gördün mü yaptığını?
Ee, hep senin suçun. Sen de bu kadar güzel olmasaydın.
Bak hala. Hemen şimdi bahçeye çıkıyorsun, en azından yalan çıkmayalım. Ben de meyve alıp geleceğim. Hadi yürü.
Çabuk gel.
Ya tamam.
Süleyman Bey, Birgül evde mi? Ya rica etsem bana bir kase şeker göndersin dedim de misafir geldi.
Nazım Deniz'le babamı da getirmiştim ama. Sen de almışsın Mahir.
Özgürlük ne güzel şey Feride.
Bir de bana sor. Kapıyı her açtığımda seni göreceğimi bilmek var ya. Artık daha güvendeyim. Daha huzurluyum. Kalbim böyle pır pır. Çok mutluyum.
Sanki hiç gitmemişsin gibi. Oysa kaç mevsimi biz sensiz uğurladık. Sen kaç sabah bizsiz uyandın. Bizden yıllarımızı çaldılar Mahir.
Şşş. O kara günler geçti artık. Biz seninle bir sevdayla dünyayı değiştirdik Feride. Birbirimizden güç alıp vicdansızlara meydan okuduk. Zamana mı karşı koyamayacağız? Sana söz verdim ben. Başka türlü bir hayat vaat ettim. Şimdi o günler geldi. Bundan sonra sen, ben ve oğlumuz var. Bizi kimse yıkamaz. Yıkamayacak da.
Emin misin Mahir? Sen kapı komşunu ağlarken gülemezsin ki. Bak cezaevinin önünü gördün. Umutla bekleyenler var, senden çare umanlar var.
Kaç kere konuştuk bunu Feride?
Karadayı'yı kurtarıcı olarak görüyorlar. E haksız da değiller Mahir. Sen kaç kişinin hayatını değiştirdin cezaevinden. Şimdi gelse biri senden yardım istese sen kapını kapayamaz elini uzatırsın. Böyle bir adamsın çünkü sen. Ben seni böyle bir adam olduğun için sevdim.
Sen farklısın sanki. Kaç koğuş arkadaşımı parasız savundun. Dertlerini dert edindin.
Ama aynı şey değil ki. Artık kabadayılık değil, mafyalık hüküm sürüyor. Sokaklarda senin gibiler, Dalyan abiler gibi yok.
Nur içinde yatsın.
Parayla şereflerini satıyorlar Mahir. Senin varlığından hiç hoşnut değiller. Karadayı efsanesinden çekiniyorlar. Ben çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum.
Bana bak. Sana söz veriyorsam itimat et artık. Huzurumuz esas olacak. Ben o beş yılı seninle oğluma kavuşma hayaliyle geçirdim. Bunu bizim elimizden kimse alamaz. Bu eve Karadayı değil, Mahir Kara döndü sevdam. Bana inan.
Mahir, ben bir oğlanı yatırıp geleyim.
Hı. Tamam. Yatır bakalım keratayı.